Hello arkadaşlar, bir saniye. Şunu kapatmam lazım. Merhaba arkadaşlar. Ee, ne olur bana yardım edin. Aslında bununla alakalı bir video değil bu. Ee, saçımı yapıyorum videosu çekecektim. Yardım edin arkadaşlar. Ne olur yardım edin. Sebebi şu. Şimdi benim hesabım gitti biliyorsunuz ki. Telefondan olan hesabım maalesef çöp. Artık tabletten çekiyorum videolarımı. Ve shorts çekme özelliğim gitti. Uzun videolara arkada e, ses ekleme özelliğini e, yani özelliği yok. Yani tam olarak. O yüzden bana yardım edin. E, yorumları açacağım. Ne yap, ne olur yardım edin, tavsiyeler önerin. Sizin tavsiyeniz benim için önemli. Neyse, konumuza dönelim. Saçımı yapıyorum. Çok acıyor saçım arkadaşlar bu arada. Kırpmalara alıştım, evet. Bence siz de yaptırın. Yüzümde bence güzel duruyor. Kötü dur kötü durmuyordur umarım. Tabii şu an saçıma bakar mısınız? İğrenç. Toka takıldı, bir saniye. Tokayı da çıkardık. Saçım şu an yani şu an çok kötü. Ee, spreyimi alayım. Bununla bu aynı aslında da bu bu daha etkili diye ben bunu bunu değil de bunu kullanıyorum. Alalım. Çok güzel kokuyor. Keşke siz de kokusunu duyabilseniz. Saçımı sıkıyorum. Evet, şimdi tarağımıza tarayalım. Bu arada arkadaşlar iki yüz otuz iki abone miydik neydik? Teşekkür etmeyi unuttum bunun için ben size. Aşırı teşekkür ederim. Bu arada gizli böyle şaka videosu da gelebilir. Şaka videoları istiyorsanız uzun video halinde tabii ki de zevkle atarım. Saçım burası dolaşık, tamam, anlaşıldı. Yani şaka videoları atabilirim. Güzel olur bence. Sizce böyle mi gideyim? Böyle mi gideyim? Yoksa saçımı toplayıp mı? Saçımı toplayınca böyle oluyor. Bence saçımı toplayıp... Tokam düştü burada.
Evet. Lip gloss'umu sürüyorum. Bu arada dudağım kanadı. Acıyor o yüzden çok. <laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle bir haberle sarsıldım bugün. Ee, bizim hocamız, çok sevdiğimiz bir hocamız artık okuldan gidiyor. Bugün öğrendim daha biraz önce. İnanamadım, şok geçirdim yani. Ama maalesef veda ediyor bize. Bir takım sağlık sorunları yüzündenmiş. Ama o kadar da belli etmiyordu bize. Hep gülüyordu yani, mutluydu gayet de. Ondan dolayı hiç belli etmiyordu. Çok iyi bir insandı. Bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Evet, kremimizi sürelim. Bu arada arkadaşlar benim o maske, hani yılbaşında maske almıştım ya. İşte o maskeden buraya sim döküldü. Bir sürü sim var bunun içinde. Biraz simli bir yüz olacak ama neyse. Sürüyorum. Bismillah. Bu arada tatiliniz nasıl geçti? Benim çok sıkıcı. Evde oturduk yani. Bir yere gittiğimiz çok olmadı. Ama gittik de. Siz nereleri gezdiniz? Ne yaptınız bu tatil içerisinde? Ben çok bir şey yapmadım açıkçası. O ses neydi? Evet arkadaşlar. Böyle yani. Peçete alıp geliyorum. Hatta birlikte alalım. Lip, lip gloss biraz fazla geldi ondan dolayı. Ben şuraya koyayım kamerayı. Merhaba. Odamın böyle halini görün bir de. Güzel değil mi? Lip gloss fazla kaçtı, biraz sileyim. Uhu. Evet. Çok uzun oldu video. Çok uzadı. Evet aşkolar. <laughs> Bu arada ben size seslenme kararı aldım ama şöyle sesleneceğim. Krallarım ve kraliçelerim. Evet kraliçelerim. Şu an krallar belki bu videoda değildir. Kraliçelerim, size soruyorum. Bu ojeyi mi süreyim yoksa bu ojeyi mi? Yorumlara bekliyorum.